Canlı varlıklara işaret olarak verilen organizma kelimesi etimolojik olarak ilk kez bin yedi yüz üç yılında kullanılmaya başlanmıştır. Çok önemli anlam ve işaretler yüklenen organizma kelimesi organizasyon terimiyle doğrudan bağlantılıdır ve bu şekilde biyolojik terminolojide canlı varlık olarak işaretlenmiştir. Fransızcadan İngilizceye geçen organizma kelimesi yapı itibariyle birkaç parçadan oluşmakta ve bu parçaların her biri fonksiyonel bir anlam taşımaktadır. Örneğin erg çalışma anlamına gelmektedir. Ergon iş, org araç, orgue alet, organe organ demektir. Organe ve topluluk anlamına gelen izm son ekinin bir araya getirilmesiyle organizma yani organ topluluğu olarak türetilmiştir. Bu şekilde organizma kelimesine çeşitli fonksiyonlara sahip parçalardan oluşan bir bütün anlamı yüklenmiştir. Fransızca ve İngilizce'de erg aynı zamanda fizikte iş birimi olarak kullanılmaktadır. Eski Yunanca'da ergon iş anlamına gelmektedir. Bu sözcük Hint-Avrupa dillerinde work yani çalışmak şekline dönüştürülmüştür. Farsça'da varzidan toprağı işlemek anlamı taşır. Bu kelime İngilizce'de work, Almanca'da werk yani çalışmak demektir. Görüldüğü gibi organizma kelimesini oluşturan tüm parçalarda bir fonksiyonellik söz konusudur ve bu tesadüfi bir durum değildir. Kısacası fonksiyonel olmak, çalışmak ve işlemek bu kelimenin karakteristik özelliğidir. Kelimenin bir başka özelliği de parçalardan oluşan bir bütün ve bu parçalarla birlikte fonksiyonel olmak anlamına gelmesidir. Organizma kelimesinin işaretlendiği manalar bize organizma olarak tanımlanan varlıkların da tüm parçalarıyla fonksiyonel olması gerektiğini ifade etmektedir. Gerçekten de vücut denilen yerde belli bir miktar ve hacimde düzenli ve fonksiyonel bir şekilde organize edilen atom, molekül, hücre, doku ve organ gibi yapı taşlarının mükemmel bir şekilde bir araya getirilmesiyle oluşan sistemin adı organizmadır.